Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve sellem. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri. Vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, İşaretül İcaz'da nübüvvetle alakalı Bakara suresinin yirmi üç ve yirmi dördüncü ayetleri olarak geçiyor burası. Bakara suresinin yirmi üç ve yirmi dördüncü ayetleri nübüvvet hakkındaydı. Dördüncü meselede kalmıştık. İnşallah buradan devam edelim biraz. Dördüncü mesele, ikinci sayfayı okuyacağız. Bu sayfa mazi, yani geçmiş. Yani zaman-ı saadetten evvelki zamandır. O zaman Peygamber Efendimizin zuhuru olan tarihten geriye doğru gidiş noktası. Yani şimdiki bizim geçmişimiz değil de zaman-ı saadetten diyor. Evvelki zamandır. Şu sayfanın havi olduğu, yani içine alıp barındırdığı Enbiya-i Salifi'nin ahval ve kıssaları. Ne vardır Peygamber Efendimiz'den önce önemli olarak? Peygamberlerin zuhurları değil mi? Hazreti İsa'dan itibaren alırsak meseleyi Hazreti Adem'e kadar geçmiş peygamberlerin başından geçen olaylar, tarih, insanlık tarihi kısaca. İşte o ahval ve kıssaları diyor, geçmiş peygamberlerin halleri, o yaşadıkları olaylar, o zatın sıdkı nübüvvetine birer bürhandır diyor. Şimdi geçmişte, geçmişte peygamberlerin yaşamış oldukları olaylar niçin Peygamber Efendimizin doğruluğuna bir delil olsun? Önce bunu bir düşünelim yani. Bakın ne dedi üstadımız? Enbiya-i Salifi'nin ahval ve kıssaları diyor bakın. Yani onların Hazreti İsa'nın yaşadıkları, Hazreti Zekeriya'nın, Hazreti İbrahim'in, değil mi? Hazreti Musa'nın ahvali, halleri, kıssaları, değil mi? Onların ibretli hikayeleri, yaşadıkları, Kızıldeniz'deki olaylar vesaire. Peygamber Efendimizin de peygamberinin doğruluğuna delil olarak çekiliyor. İşte bu noktayı burada işleyecek. Yalnız dört nükteye dikkat lazımdır. Niçin delil oluyor yani eski peygamberlerin vakaları? Birinci nükte. Dört tane nükte söylüyor üstadımız. Sonra üzerine o hakikati bina ediyor. Yani son sözü söylüyor. Biz bunun tamamını bitirebiliriz. Çok fazla uzun değil. Birinci nükte, insan bir fennin esaslarını ve o fennin hayatına taalluk eden noktaları bilmekle yerli yerince kullanmasına vakıf olduktan sonra davasını o esaslara bina etmesi O fende mahir ve mütehassıs olduğuna delildir. Yani bir insan bir bilim dalında uzman olduğu, meharetli olduğu nereden bilinecek? O fennin çünkü özel, yani hususi taraflarını, e, temel bilgilerini mesela bilip de yerli yerinde kullanmasıyla bilinir değil mi? Mesela doktor adam mesela tıp dalında, tıp fenninde mahir ve uzman olduğu nereden bilinir? E şimdi kulaktan dolma bilgilerle olmuyor bu. Yıllarca bu insan birikim elde ediyor değil mi? Okullarda okuyor, tıp fakültesinde. Ondan sonra nerede, nasıl, ne kullanılacak değil mi? Yani sonuçta sen yarım doktor adamı ne yapar? Canından eder değil mi? Yarım hoca da dinden imandan ettiği gibi. Sonuçta bunlar hep böyle hassas konular yani. Hani Kur'an-ı Kerim'i de mesela o da bir bilim dalı çünkü tefsirdir, dindir, fıkıhtır, kelamdır. O dallarda da uzman olmayanların iş yapması, yani işin içine girmesi, nerede neyi konuşacağını bilmediğinden dolayı zarar, fayda yerine zarar verir. Doktor da öyle. Şimdi o zaman, o zaman bir zatın diyor uzman olduğunu biz o fennin, bilimin o hayatına böyle özüne taalluk eden noktaları bilmesi ve yerli yerince kullanmaya vukufiyetiyle anlaşılıyor. Esasların davasını da o temeller üzerine kurmasıyla bilinir diyor. Bu birinci nükte. Evet, yarım doktor canından eder. Aynen. Şimdi yani bir Peygamber Efendimizin o hangi fenlerde uzman olduğu, yerlerinde kullandığını bir bağlayacak yani. İkinci nükte. Fıtrat-ı beşeriyenin iktizasındandır. Bu da şimdi tahkikat yapıyor yani Üstad Hazretleri. Temelleri önce beyan ediyor, hakikattan önce. Temelleri beyan ediyor. Fıtrat-ı beşeriyenin iktizasında, yani insan doğasında, insan doğasının gereği olan bir şey vardır insan fıtratının. Psikolojisi mesela insanın. Nedir? Adi bir insan da olsa, hatta çocuk da olsa, hatta küçük bir kavim içinde de bulunsa, mesela bir köyde, diyelim on haneli bir köy, yirmi haneli bir köy, küçük bir millet değil mi? Veya bir kasaba düşünün mesela, beş yüz bin kişi yaşıyor. Küçük bir kavim değil mi bu şimdi? Veya işte göçebeleri düşünün mesela değil mi? Arabistan toplumlarında aşiretleri düşünün, biner kişi, beş yüzer kişi, böyle küçük topluluklarda. Çocuk bile olsa diyor, pek kıymetsiz bir dava hususunda cumhura muhalefet edip, edip yalan söylemeye cesaret edemez. Şimdi herkesin bildiği bir konu olsun, o mahallede, o köyde. Çocuk bile olsa, sıradan bir insan bile olsa diyor, böyle o halkın genel kabullerine böyle hani karşı çıkıp da yani onları yalan atmaya öyle kolay kolay cesaret edemez. Bakın Peygamber Efendimiz ortaya çıktığı zaman bir şeyler söylüyor yani, bir iddialarda bulunuyor mesela. Eski peygamberler mesela Hristiyanların inandığı Hazreti İsa'nın çarmıha gerildi. O konuda diyor muhalefet ediyor peygamberimiz. Hayır diyor, çarmıha gelmedi. Göğe yükseltildi. Mesela bunun gibi.
İşte e, Tanrı üç falan diyorlar ya mesela Hristiyanlar. Baba, Oğul, Ruhul Kudüs. Hayır, Allah birdir diyor. Kul huvallahu ahad diyor. Yani onların inanışlarını, o Hristiyan topluluğun yanlış hurafelerine karşı bir muhalefette bulunuyor şimdi. Aynı şekilde Tevrat, Tevrat'ın tahrifi oldu falan gibi veya müşriklerin inanışları var o toplumda. Putlara tapıyorlar. Değil mi? O Lat, Uzza vesaire. Onların da inanışlarına karşı bir muhalefet ediyor değil mi? Yani orada o e, tek başına ortaya çıkıyorsun. Mekke'de ister ehli kitap olsun, ister müşrikler, putperestler olsun, hepsinin inandığı bir din var, dava var. Hepsine birden muhalefet ediyorsun tek başına yani. E, inanmasaydı peygamberimiz, gerçekten peygamber olmasaydı o muhalefete cesaret edemezdi diyor Üstad Hazretleri yani. Oraya getiriyor sözü. Yani eğer peygamber olmasa yalan söylemiş olması gerekiyordu. Haşa. Yani o zaman demek ki doğru, doğru olduğuna inanıyordu ve hiçbir şekilde Cenab-ı Allah'a dayanarak değil mi o aldığı vahyi insanlara tebliğ etti yani. Eğer öyle olmasaydı diyor bu cesarette kolay kolay bulunamazdı. Çünkü Peygamber Efendimiz tek başına dünyaya meydan okumuştur yani. Zuhur ettiği zaman başta kendi kavmi, kabilesi, amcası değil mi? Süper devletler o zaman. İran, Roma gibi mesela değil mi? Süper devletlerin dinleriydi Hristiyanlık vesaire, Mecusilik. Yani böyle bir şey nasıl ortaya çıkıyorsun değil mi sen yani muhalefet ediyorsun? Bak tekrar okuyalım. Fıtrat-ı beşerin iktizasındandır. Adi bir insan da olsa diyor, hatta çocuk da olsa, hatta küçük bir kavim içinde de bulunsa sayıca mesela, pek kıymetsiz bir dava. Burada şimdi kıymetsiz mi Peygamber Efendimizin davası? Allah'ı kainatı ilgilendiren bir konu bu yani. Peygamberlik meselesi. Ben Allah'tan bilgi aldım diyor, vahiy aldım yani. Ve Cenab-ı Allah'ın emirlerini tebliğ ediyor. Bu en büyük bir görevdir. En mühim bir görevdir yani. En kıymetli bir davadır. Ve küçük bir kavme değil, bütün kainata hitap ediyor Peygamberimiz. Allah'ın hutbe-i ezelisini değil mi? Yani bütün zamanlara, mekanlara şamil bir dinle geliyor. Yani büyük bir dava, büyük bir vazifeli. Yani öyle küçük bir dava değil yani, küçük bir kavme değil, değil mi? Yani bir de bunu kıyaslayın bakın. Nasıl bir cesaret gösterdi Peygamberimiz? Nasıl bir tereddütsüzdü değil mi? Sebat etti, metanet etti. Acaba pek büyük bir haysiyet sahibi, Resul. Allah'ın elçisinden daha büyük onur olur mu değil mi? Haysiyet diyor bakın. Yani Allah'ın elçisisin sen yani. Bu şeref nasıl bir itibardır değil mi? Çok büyük bir itibardır. Alem şumul bir davada. Bütün evrensel değil mi Peygamber Efendimizin davası, peygamberlik. La ilahe illallah, Muhammeden Resulullah, ahiret hakikati, kainatın tılsımının keşfedilmesi gibi. Pek inatlı ve kesretli bir kavim içinde. Biliyorsunuz uzun zaman peygamberimize karşı direndiler. Savaştılar bu insanlar yani. İnatçı, sayıca çok. Bunun Yahudisi var, Hristiyanı var, Mecusisi var, değil mi? Putperesti var. Ümmi, Yani okur yazar sınıfından olmadığı halde aklın tek başına idrakten aciz olduğu bazı şeylerden bahsediyor. Dikkat! Allah birdir, samettir. Kainatın yaratması, idaresi, rububiyeti, esması, sıfatı gibi. Vallahüllezî la ilahe illahu alimül gayb ve şehade gibi ayetlere bakın. Cenab-ı Allah'ın zatından bahsediyor. Alemlerden bahsediyor. Kainatın sırrından bahsediyor. Ahiretteki cennetin bahçesinden bahsediyor ya. Ve akan ırmağına kadar. Cennetin tecrimin tahtiyel enhar. Değil mi? Şimdi okuması yazması olmayan bir insan diyor bakın üstadımız. Ümmi yani. Hiç kimseden ders almadı. Birdenbire kainatın sırlarından bahsediyor. Allah'ın zatından bahsediyor. Geçmişten gelecekten haber veriyor. Ahiretten haber veriyor. Nasıl oluyor değil mi bu iş yani? Bütün dünya karşısında hepsine muhalif değil mi? Tek başına ortaya çıkıyor. Nasıl ama cesareti peygamberimizin nasıl tereddütsüzdür değil mi? Aklın tek başına idrakten aciz olduğu bazı şeylerden bahsedip diyor. Kemali ciddiyetle, nasıl peygamberimizin ciddiyeti değil mi? kırk yaşında birdenbire ortaya çıktı. O zamana kadar peygamberlik iddia etmemiştir peygamberimiz. Bahsettiği konular çok ehemmiyetli yani. Aleme neşir ve ilan etmesi işte onun sıdkına delil olduğu gibi doğruluğuna, o meselenin de Allah'tan olduğuna bir bürhan olmaz mı? Olur. Amenna ve saddakna. Başka türlü biz düşünemeyiz zaten. Çok güçlü bir delil olur hem de. Ve bakın üstadımız bizi o döneme götürüyor, dikkat edersiniz. Şartlara bizi tefekkür ettiriyor. Yani bunu böyle bir taklit olarak değil, tahkik olarak anlıyoruz yani değil mi? Şartları, tabloyu, resmi karşımıza getiriyor. Bakın peygamberimizin davranışlarına çok cesurdur, tereddütsüzdür değil mi? Allah'tan bahsetti yani, ahiretten bahsetti insanlara. Geçmişten gelecekten, Hazreti İsa'nın göğe yükseltilmesinden değil mi? Nereden bileceksin bunları? Nasıl sen o kadar Hristiyan alim karşısında papa bilmem ne bunlardan bahsedeceksin? Kolay mı yani değil mi? Üçüncü nükte. Malumdur ki medeni insanlarca malum ve meluf olan pek çok ilimler, yani zaman geçtikçe bilimler gelişiyor tabii değil mi? Yani medeni bugünkü dönemde mesela bilinen dünyanın döndüğü gibi mesela hani güneşin etrafında gibi hani gibi bilimler, coğrafi, astronomik bilimler, sıfatlar, fiiller vardır ki bedevilerce meçhul olur. Yani eğitim görmediği için değil mi? Hele geçmiş asırlar, orta çağ dönemlerine düşünün mesela. E, insanlar birçok bilgiden mahrumdu o zaman. Şimdi çocukların bildiği şeyleri o zaman en büyük alim dahi bilemiyor. O gibi şeylerden haberleri yoktur yani. Binaenaleyh. Bilhassa geçmiş zamanlardaki bedevilerin ahvalinden bahsetmek isteyen bir adam, hayalen o zamanlar o çöllere gidip onlarla görüşmelidir. Yani Onları anlayabilmeniz için diyor o bedevilere, onların dönemine gidip hayalen onları bir ziyaret etmeniz lazım. Şartlara bakmanız lazım. Zira onların ahvalini ezberden, onları görmeden muhakeme etmekle istediği malumatı elde edemez. Şimdi üstadımız zaman zaman bize istersen gel Ceziretül Arab'a gideriz. E, o döneme göt gideriz diyor. Peygamber Efendimiz dönemine hayalen de olsa bir ziyaret ettiriyor. Şartlara baktırıyor. Bakın diyor işte cemali suretle, cemali hüsnü siretle mümtaz bir zat, elinde muciznüma bir kitap, lisanı dahkayık aşina bir hitap, bütün aleme işte beni beşere kainatın tılsımından bahsediyor diyor mesela, yani böyle o şartlarda o dönemlere götürerek tefekkür ettiriyor. Dördüncü nükte, ümmi bir adam, ümmi yani okuması yazması olmayana ümmi deniyor. Peygamber Efendimiz'e niçin yani okuma yazma öğretilmedi? Bu da çok hikmete mebni zaten biliyorsunuz. Hani Tevrat'tan okudu, İncil'den okudu, işte Zebur'dan okudu, toparladı, bir kitap meydana getirdi demesinler. O şüpheleri bertaraf ediyor bu, değil mi? Hiç okuması yazması olmayan bir insanın kainatın ilimlerinden, evvelin ahirin bilgilerinden bahsetmesi onun bir mucizesi olur. Değil mi? Kimseden ders de almadı Peygamberimiz. Yani değil mi? O önemli bir şey yani. Ümmi bir adam bir fennin ulemasıyla münakaşaya girişerek, yani senin karşında kimler var? Ümmiler yok ki yani. Yahudilerin alimleri var. Değil mi? Hristiyanların alimleri çok geldi gitti Peygamberimizin yani bilhassa Medine döneminde. Yani Necaş, Necran papazları vesaire biliyorsunuz bunları. Yani bunlar geldiler gittiler yani Peygamberimizi görmeye. Kimdi peygamberlik zuhur eden kişi vesaire. Konuştular, sordular, sorular soruyorlar değil mi? Sana işte yes elünek anu ruh, Zülkarneyn'den sordular sana diyor işte, ruhtan soruyorlar vesaire. Böyle böyle hani Ashab-ı Kehf'i soruyorlar biliyorsunuz. Yani peygamberimize temas ediyor bu adamlar yani. Geliyor gidiyor vesaire. Bilhassa Medine döneminde çok Hristiyan Yahudi vardır peygamberimize. Onlarla konuşuyor, tebligatta bulunuyor. Yani sen bir şey okuman yazman yok, kimseden bilgi almadan e, Hazreti Zekeriya'nın kurasından, Meryem Ana'dan falan aldığı meyvelerden bahsediyorsun. Yani keramete mazhar olmasından kitabında bunlar kolay şeyler değil yani. Ashab-ı Kehf'in şeylerinden bahsediyorsun, yaşadıklarından. Sonra işte uyandıklarından üç yüz küsur sene neyse kalkıp şehre gitmeleri, Zülkarneyn hakimiyetleri. Burada bir hata kabul etmez yani bunlar. Eski kitapların da bir kısmında var bunlar. İşte ümmi bir adamın bir fennin ulemasıyla münakaşaya girişerek beynel ulema ittifaklı olan meseleleri, yani alimler arasında birleştirilmiş, görüş birliği olan konularda tasdik. Mesela Hazreti İsa'nın peygamber oluşu, Hazreti Adem'in ilk insan olması diğer ehli kitapça da kabul ediliyor biliyorsunuz. Yani doğru olanları zaten peygamberimiz de bütün onların her görüşüne karşı çıkmadı. Değil mi?
İhtilaflı olanları da tahsis edersin. Ama Hazreti İsa konusunda mesela ihtilaf ettiler. Yani babası var mıydı yok muydu mesela? Yahudiler farklı düşündü. İşte vefat etti mi etmedi mi, öldü mü ölmedi mi, ne oldu? İşte bu konularda açık açık Kur'an-ı Kerim söylüyor yani babasız olduğunu. Değil mi? Ruh üflendi vesaire Meryem Ana'ya. Oradan işte öldürmeye kalktıkları zaman da göğe çekildi gibi konularda açık açık söylüyor yani Kur'an-ı Kerim. Yani hep onlara katılmamış ki her konuda. Doğru olan konu Nuh tufanı mesela. Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor. Tevrat'ta da var mesela bunlar. Yani Nuh tufanı olmuş. Yani orada konuşmaları bile gözümüzün önüne getiriyor yani oğluyla. Oğlum gel gemiye bin. Oğlu ne diyor? Ben diyor kendimi kurtarırım, dağ veririm sırtım falan filan. Ondan sonra da boğuluyor. Hazreti Nuh ne diyor orada? Hani benim evladımdı falan deyince Cenab-ı Allah mene diyor biliyorsunuz. Bunlar hep Kur'an-ı Kerim'de geçen konulardır. Bir daha sakın diyor benim ehlim falan deme diyor Cenab-ı Allah. Çünkü o kafirlerden de. Değil mi? Biliyorsunuz bunları yani. Sonuçta bu konularda açık açık bahsediyor Kur'an-ı Kerim yani. Peygamberimiz nereden biliyor Hazreti Nuh'un evladıyla konuştu kelimeyi yani. Bunlar yani mucize tabii. O adamın harika olan hali onun pek yüksekliğine ve onun ilminin de vehbi olduğuna delalet etmez mi? O bilgiler ona Allah'tan veriliyor yani diyor. Kendi kesbi değil, kazan, kazanımı değil, haşa uydurma değil, değil mi? Cenab-ı Allah var. Şimdi bağladı üstadımız. Bu dört nükteye göz önüne getirsen şimdi diyor bu tahkikat temellere. Muhammed-i Arabi aleyhissalatü vesselama bak ki o zat herkese müsellem yani bilinen ümmiliğiyle beraber geçmiş enbiya ile kavimlerin ahvallerini görmüş, müşahede etmiş gibi. Hatta Kur'an-ı Kerim'imizi okurken mesela tefsir de okuyoruz tabii mahallerini. Ya böyle o günlere getiriyor bizi yani Kur'an-ı Kerim değil mi? Nuh tufanı sanki yaşıyoruz. Yani kıyamete götürür bazen bizi dünyanın işte İze şemsi küvvirat, işte güneş tekfir edildiği zaman, dağlar yürütüldüğü zaman falan. İster geleceğe götürsün, ister geçmişe. Adem Aleyhisselam'ın meleklerle işte durumu, imtihan edilmesi, şeytanın orada müdahale etmesi, secde etmemesi. Sanki bizim karşımızda olay cereyan ediyor gibi oluyor değil mi? Yani böyle net kesin ifadeler vardır yani. Bunlar önemli bakın yani Kur'an-ı Kerim'de şeytana işte emrediliyor. Melekler secde et diyor. Hatta diyorlar yeryüzünde sen diyor hani fesat çıkarabilecek bu insanları mı yaratacaksın? Biz seni tesbih ediyoruz ya Rabbimiz diyorlar. Değil mi? Hamd ile tesbihini yapıyoruz. Cenab-ı Allah sizin bilmediklerinizi ben bilirim. Bunlar hep naklediliyor yani Kur'an-ı Kerim'de. Birçok örnekler siz de verebilirsiniz. Okuyorsunuz, okuyoruz. Sonuçta bakın Geçmiş enbiya ile kavimlerin ahvallerini görmüş, müşahede etmiş gibi sanki Kur'an lisanıyla söylemiştir yani. Hepimiz Kur'an-ı Kerim okuyoruz. Hepimiz bunları görüyoruz. Ve onların ahvalini, sırlarını beyan ederek aleme neşr ve ilan etmiştir. Hazreti Meryem'i kim alacak? Kura çekiliyor. Zekeriya Aleyhisselam'a düşüyor yani biliyorsunuz. Dayısı galiba o kendisini. Ondan sonra işte o e, şeyde adıyor kendisini biliyorsunuz mabede. Orada ibadet ediyor. İşte dahale Zekeriya'l mihrabe. Ne zaman mihraba gel Zekeriya Aleyhisselam işte Meryem Ana orada işte şey buluyor. Meyveler falan filan. Yani Cenab-ı Allah'ın rızkı vermesi. O olayların bakın ne kadar detaylara kadar söyleniyor değil mi? Yani bilhassa naklettiği onların kıssaları bütün zekilerin nazarı dikkatini celbeden dava-i nübüvvetini ispat içindir. İşte burada bir nokta koyarsak Peygamber Efendimizin bu yirmi beşinci sözde e, Kur'an-ı Kerim'in beş türlü gayb e, şeyinden haber veriyor biliyorsunuz. E, mucize olarak. İhbaratul gayıplar bir harikasıdır Kur'an-ı Kerim. Yedi harikasından bir tanesi. Beş tane e, bölüme ayrılıyor. Allah'a ait bilgiler gayiptir. Birinci en önemli gayb zaten marifetullah bilgileri. Sonra ahiretin ahvaline ait gayb. Cennet, cehennem vesaire. Bunu da Kur'an-ı Kerim'de görüyoruz. Üçüncüsü kainatın tılsımına dair. Evrenin sırları. İster maddi cihette yaratılışı, isterse hakikat noktasında esma cilveler olması, tesbih yapması gibi noktalarda gayb. Bu da önemli bir gayiptir. Dördüncüsü bakın istikbale ait gayb var. Dünya istikbali ama. Rumlar galip gelecek diyor değil mi? İşte Mekke'yi fethedeceksiniz. Bu din birinci din olacak falan bu ayetler. Bunlar da hepsi tahakkuk etmiş şeyler. İşte beşincisi de buradaki konumuzla alakalı olan gayiptir. O da geçmişten. Geçmişten doğru haber vermesi yani. Naklettiği esasları beynel enbiya, yani peygamberler arasında ittifaklı olan kısmı tasdik, Nuh tufanı gibi örnek verdim. Adem Aleyhisselam ilk insan olması gibi konularda Kur'an'da onayladı. Ama ihtilaflı olanları da tahsis ediyor. Yani Yahudilerle Hristiyanlar arasında ihtilaf var bir konuda. İşte Hazreti İsa konusunda. Peygamber miydi değil miydi mesela? Yahudiler kabul etmiyor biliyorsunuz. İşte Süleyman Aleyhisselam'a padişah diyorlar Yahudiler mesela bilirsiniz. Yani kral da o diyorlar yani buna benzer. Halbuki Kur'an peygamber olduğunu söylüyor. Yani ihtilaflı olan konularda düzeltme yapıyor yani. Bunların bir kısmı e, zamanla hurafeler, tahrifat olduğu için o hale gelmiştir. Sonuçta zaman süreçleri içerisinde Hazreti İsa e, tek bir ilah inancını e, insanlara öğrettiği halde sonradan biliyorsunuz üç teslis soktular yani. Bunu da tahsis ediyor değil mi Kur'an-ı Kerim? Bunu artık diyor şey yapmayın diyor yani. Bırakın bu teslis laflarını diyor Kur'an-ı Kerim değil mi? Artık Allah birdir diyeceksiniz. Davasına mukaddeme yapmıştır.
Sanki o zat, bağlayıp bitiriyorum, vahiy ilahinin makesi olan, o Allahu Teala Hazretleri'nin vahyinin aksettiği yer olan masum ruhuyla Peygamber Efendimiz ruhuna nazil oldu Kur'an-ı Kerim, değil mi? Cebrail Aleyhisselam vasıtasıyla. Zaman ve mekanı tay ederek zamanları mekanları aşmış Peygamberimiz. O zamanın en derin derelerine girmiş ve gördüğü gibi söylemiştir, değil mi sanki? Çünkü her şeyi net bir şekilde Kur'an-ı Kerim'de görüyoruz. Kur'an delil yani bu konuda. Binaenaleyh o zatın bu hali onun bir mucizesi olup nübüvvetine delil olduğu gibi evvelki enbiyanın da nübüvvet delilleri manevi bir delil hükmünde olup o zatın nübüvvetini ispat eder. Yani Peygamber Efendimizin geçmişe ait verdiği bu bilgiler onun peygamber olduğunu gösterdiği gibi diyor. O geçmiş peygamberlerin de peygamber oluş delilleri de aynı zamanda bizim peygamberimizin de peygamberle delil olur. Niye? E çünkü onlar peygamberse bizim peygamberimiz de peygamberdir. E şimdi sen Hazreti Musa Aleyhisselam'a peygamber diyorsun. Niye peygamber diyorsun? Vahiy aldı. Allah'la konuştu. Buyurun Kur'an-ı Kerim'e bakın. İşte o mucize gösterdi. Buyurun Peygamber Efendimiz'e bakın. Ayı ikiye böldü. Parmaklarından su akıttı. İşte o peygamberler doğru insanlar. <laughs> Buyurun Peygamber Efendimiz'e bakın. Emindiler. Buyurun. Yani ahlak güzelliği vardı. Buyurun. Peygamberimize de bir bakın. He, o insanlara peygamber diyorsanız Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a da peygamber diyeceksiniz. Topunu inkar edersiniz ya hepsini kabul edersiniz diyor. O zaman her bir peygamberin nübüvvet delili de geçmişten gelen bir güçle Peygamber Efendimizin risaletini ispatlıyor. Aynı zamanda da Peygamberimiz o e, eski peygambere ait bilgileri doğru bir şekilde verdi diyor yani. Evet, yani sen Hazreti İsa'ya peygamber dedirten tüm özellikler peygamberimize daha ileri üstelik mevcut. Değil mi? Kur'an-ı Kerim çünkü bütün kitapların üzerinde. Değil mi? Mucizeler, peygamberimiz miraca mazhar oldu. Hayvanlar konuştu, onu ayı ikiye böldü. Mucize noktasında da çok ileridir. Kemalat noktasında da İsmi Azam'ın tecelli azamına, her ismin azam mertebesinden tecellisine mazhariyeti itibarıyla e, Server-i Enbiya, değil mi? İmamül Enbiya vel Muttakin olmuş. Evet, beşinci meselede inşallah bırakıyoruz. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbena la tuazna in nesina ve atana. Allahümme salli ve sellem ala men erselte rahmeten lil alemin ve ala alihi ve ashabihi ve sellem. Amin. El Fatiha.